Bugün bizlerin önemsemediği ve günlük hayatımızda sık sık kullandığımız alet, edevat, araç ve gereçlerin aslında tarihte büyük bir önemi vardır. Bugün çok büyük bir rahatlıkla muslukları açıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, duşumuzu alıyoruz, elektriği kullanıyoruz ve dışarıda ışıklar içerisinde yürüyoruz, işimizi hallediyoruz, sosyal hayatımıza devam ediyoruz. Fakat tarihte bunların büyük bedelleri ortaya çıkmıştır. Bugün kim korkar ki akşamleyin, akşam veya yatsı ezanından sonra dışarıda gezmeye? Elbette ki sosyal hayatın verdiği sıkıntılardan ötürü bir takım çekinceler vardır. Ama devletin gazabına uğrama fikri oluşmamıştır insanlarda. Son dönemlerde 2020'li yıllarda bir korona yasağı vardı. Evet, insanlar özellikle 7'den 8'den sonra dışarıya çıkmıyorlardı ama o da para cezası aldıkları için. Çünkü virüsün bu şekilde yayılacağını düşünüyorlardı devlet erkanı. Fakat bir dönem akşam dışarı çıkmak padişahın ve devlet yetkililerin gazabına uğramaya, hatta hunhar bir şekilde katledilmeye sebebiyet veriyordu. Çünkü anarşinin bozulması, sokaklarda hiyerarşi düzeninin terk edilmesi ve özellikle Yeniçeri ve Sipahi kaynaklı isyan ve bir takım ayaklanmalar bu dönemde sokağa çıkma yasağının getirilmesine sebep oldu ki bunun en şiddetli dönemi 4. Murat devridir. 4. Murat devri bir nevi yasaklar devridir ve bu devirde yaşayan insanlar tütün yasağı, kahvehaneler yasağı, meyhaneler yasağı, gece sokağa çıkma yasağı, alkol yasağı ve diğer bir takım türevi yasaklarla hayatlarını baskı içerisinde sürdürmüştür. Fakat bunun bir tarihsel temeli vardır. Bu durum o devrin uygulanılan bir tedbiridir. Halk yorulmuştur, korkuyla büyük bir iklimi kendi bendeliğinde yaşamıştır. Fakat o dönemde bozulan hiyerarşinin durdurulması için belki de bir çaredir. Özellikle Naima tarihinde, ki o dönemin en önemli kaynaklarından biridir. Aynı zamanda Naima bizim ilk resmi vakanüvistimizdir. Son resmi vakanüvistimiz de Abdurrahman Şeref Bey olacaktır. Naima diyor ki, lisanı halkta meşhur ve menkuldür ki Sultan Murat gece ile şehri İstanbul'u gezip yatsudan sonra fenersiz dışarıda bir adam buldukta bila aman katlederdi.
Şimdi bu katletme olayı bize aşırı derecede vahşet gelebilir. Fakat bu konuyla ilgili gerek Naima, gerekse tarihi Gılmani'nin yazarı Mehmet Halife önemli bilgiler veriyor. Mesela Naima ve Gılmani'nin ortak kaldığı bir anekdot var, bir yaşanmış hadise var. Onu sizlere anlatayım. Evet, Hocapaşa Camisi ve o cadde üzerinde padişah tedbili kıyafet gezerken cami imamının oğlu camide ibadetten sonra bir meşgaleye dalmış, zamanı unutmuş. Akşam vaktinin geldiğini görünce alelacele sokağa fırlamış ve tam da evine varmaya ramak kalmışken 4. Murat tedbili kıyafetle padişah çocuğu karşılamış. Sen benim yasağımı işitmedin mi? Diye hiddetli bir ses tonuyla çocuğa yönelince çocuk el pençe diz divan, padişahım evim yakındır, ben imamın oğluyum ve camiden maalesef ki geç çıktım, bundan ötürü de evimde şurada varmak üzereyim dese de padişah yasaklarını herhangi bir suretle affetmemiş ve oracıkta çocuğu boğdurtmuştu. Yine Gılmani'nin, yani tarihi Gılmani Mehmet Alife'nin verdiği bilgilere göre o dönem özellikle Yeniçeri ve sipahilerin rezaletleri belgede şu şekilde geçiyor. Ol zaman kulun şol mertebe tuğyanı var idi ki gündüz hamamdan peştemal ile çıplak avrat çıkarmak, camilerde dühun içmek ve Müslümanların ırzını paymal etmek ve köşelerde aşikare ayak üzere zina ve livata etmek ve kan dökmek ve evler, saraylar basmak ve bayram günlerinde salıncak kurup bizzat padişahı ve validesini ve vüzera ve ehli divanı mumlar ile salıncağa davet etmek ve bahusus kahvehanelerde ve meyhanelerde fiili nameşrular etmekle alem nizamdan çıkmıştı. Vasfa gelmez nihayet Sultan Murat kılıcı sıyırıp ehli fesadın hakkından geldi. Vücutlarını sahife-i rüzgardan mahve nabut eyledi. Bir kimsenin bir yerden baş göstermeye iktidarı kalmadı. Hatta şehri İstanbul'da yatsu namazına fenersiz gitmeye kimsenin zühresi yok idi. Merhum bütün gece gezerdi, halk namaza varmaya korkardı diyor.
Şimdi buradaki alınan sert tedbirin asıl sebebi gayesi Sultan Murad'ın baskı ile, yasaklar ile toplumu tekrardan sulh haline ve ahlaki bir mecraya dönüştürmek. Fakat maalesef ki gerek 17. yüzyılda gerekse 18. yüzyılda alınan, bazı padişahlar tarafından alınan sert tedbirler durumu geçici olarak durdursa da kalıcı bir şekilde sıkıntının durmasına sebep olamamıştır. Ve hala da bugün aynı suret kendini tezahür etmektedir. Bu durumun bitmesi için elbette ki kimileri ılık tedbirlerle halkı eğitmek, özellikle kadınları eğitmek, kadınları okutmak. Çünkü bir kadını sosyal hayat içerisinde bilgilendirince bütün ailenin bilgilendiğini düşünmek. Kimileri de hali hazırda sert tedbirler uğramaya veyahut da sert tedbirlerle halkı dinginleştirmeye devam etmek istiyor. Bu konunun da nasıl çözüleceği bilinmiyor. Fakat şu bir hakikat ki 4. Murat zamanında bırakın fenerle sokağa çıkmayı, bırakın sokağa çıkarak yatsı namazından sonra hareket etmeyi, evlerinde bile yatsı namazından sonra ışık yani fener yakamamışlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir tarihi vaka, yine bir muhabbet. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi beyan ediniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayalım.